Hatırladın mı bunu küçük Titan? Ne? Evet hatırladım. Açma halkalarıyla nişanlanmıştık da o zaman olmuştu değil mi? Çok ağlamışsın. Çok ağlamıştım. Sen de koşup hemen oyuncak gitarını getirmiştin ama. Başka türlü susmaz mı çünkü? Susmaz. <laughs> Ali. Ben sana bir şey itiraf etmem lazım. Neymiş? Ya bunca yıldır söylemedim. Ama artık bir sakıncası yok söyleyebilirim bence. Evet. Ben... ...ben yalandan ağlıyordum. Sen bana gitar çaldın. Ama sen de gidiyordun hep başka yerlerde çalıyordun. Gide hiç bana çalmıyordun ki. İlk beste denemelerinde onlar. O ilk beste denemelerini vallahi bir biz göremedik. Benim o yaşlarda müzik dünyasında katı kurallarım vardı. Neymiş o katı kurallar? Eğer bir gün aşık olursam o kız okuyacaktım bestem. Oo. Ali Bey beni korumak dışında arta kalan zamanlarında aşık olacak da. Ona beste yapacak da... ...biz de onları dinleyeceğiz. Çok bekleriz değil mi? Bilmem. Bir gün olur belki. Hmm, bir gün olur. Bunlar <laughs> neymiş? Bunlar neymiş? Ay. Sırık artık benim erkek arkadaşım. Ali Bey beni korumak dışında arta kalan zamanlarında aşık olacak da. Ona beste yapacak da. Biz de onları dinleyeceğiz. Çok bekleriz değil mi? Den ayrı kaldık. Ona yaklaşmam lazım. Başkalarına kandık. Bize belki şans lazım. Dayanamıyorum artık. Birileri bir şey yapsın. bu alışkanlıkları varsa kimin umurunda eninde sonunda hayat isteyince denince vazgeçince güzel gereksiz kıskançlıkları varsa kimin umurunda eninde sonunda hayat tartışınca sarılınca özel. dayanamıyorum artık birleri bir şey yapsın neden ayrıı kaldı ona yaklaşmadım Başkalarına kandık. Bize belki şans lazım. Dayanamıyorum artık. Birbirine bir şey yapsın. Benzer ilgi alanları yoksa kimin? Eninde sonunda hayat Acısıyla tatlısıyla paylaşınca güzel Komik romantik yanları Yoksa kimin umurunda Eninde sonunda hayat Öpüşünce sevişince hissedince özel Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.